Kara delikler. Evrenin en gizemli yapılarından biri. Işığın bile kaçamadığı bu kozmik canavarların içinde zaman gerçekten duruyor mu? Einstein'ın genel görelilik teorisine göre kütle arttıkça zaman yavaşlar. Bu etkiyi yerçekimsel zaman genişlemesi olarak adlandırıyoruz. Bir kara deliğe yaklaştıkça zaman sizin için daha yavaş akar. Ama dışarıdan bakan bir gözlemci sizi olay ufkuna yaklaşırken neredeyse donmuş gibi görür. Kendi bakış açınızdan zaman normal akmaya devam eder. Ta ki olay ufkunu geçtiğiniz ana kadar. O noktada fizik kanunları anlamını yitirir. Ne zaman, ne uzay, hiçbir şey bizim anladığımız gibi davranmaz. Matematik orada zamanın gerçekten durduğunu söyler. Ama kimse kara deliğin içinden bu bilgiyi bize aktaramaz. Çünkü oradan dönüş yoktur. Evrenin en karanlık noktalarında bile zamanın anlamı kayboluyor. Ve biz hala onu çözmeye çalışıyoruz. Bilimin sınırlarını keşfetmek için Exception T V'ye abone olmayı unutmayın.